Herkese merhaba arkadaşlar. Mükemmel mük bir video ile karşınızdayız. Videom dur ya dur da. Teşekkür ederim Emir.
Büyük bir video.
Arkadaşlar şu kağıttan anlayacağınız üzere ne oynuyoruz? Vampir Köylü.
Vampir köylü.
Köylü.
Efe, Rüya, ben az önce Tubi, evet teyzeciğim seninkini de kapatıyorum.
Ben de.
Az önce Tubi, e, Can abiniz hep birlikte oynadık.
Ben.
Efsaneydi. Başak Sedalı ve Tubi ile Efe kanalında bu videoları izleyebilirsiniz. Bu daha minimal bir şey olacak. Vampir Köylü olacak. Hazırsanız başlıyoruz.
Hadi
Evet.
Rüya, Efe.
başlayalım.
Evet.
Ay ne oldu be?
La ilahe illallah.
<laughs> Vampir geldi gerçekten.
Vampir gibi girdi aramıza. Kont Drakula. Senin ver bana kartını vereyim sana.
Ben bunu aldım. Ben aldım kartımı.
Al sen de al. Sen onu ver, o Emir'in.
Ha.
Al. Sen de al. Siz şimdi içeriye gidin.
Ya ben seni seçecektim.
Dur dur dur. Bunlar daha değil.
Ben de yok.
Bunlar daha değil, bunlar daha değil. Fasulye kartları.
Siz şimdi içeriye geçin. Bunlar fasulye kartları ve Derya ise bu kartlarda ne yazdığını okusun. Hadi koşun.
Hadi koşun Derya teyzenize.
Koşun.
Koşun. Oo, çabuk hadi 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 hadi. Evet, seçim başlıyor arkadaşlar. Hemen yüzleri çekiyorum bir yandan.
Ben vampirim.
Bir yandan yüzleri çekiyorum bakalım.
Vampir sen misin?
Vampirim ben.
Bakalım herkesin arkadaşlar mimiklere dikkat edin bakalım.
Efe.
Ben
Evet.
Bak tepkisiz kaldırıyor.
vampirim. Rüya vampir.
Şimdi Rüya, Rüya ben vamp ya vampirim ya da değilim.
Rüya vampir.
Bir şey söyle. Arkadaşlar da mimiklerine baksınlar.
Hiçbir şekilde değilim.
Söyle. Ay, hiçbir şekilde değilim diyor.
Değilim.
Sen?
Ben vampir değilim.
Ben vampirim.
Vampirsin. Benim, benim kafam çok karıştı.
Benim bana çok karıştı.
Gerçekten çok karıştı.
Bir kere daha söylesen olur mu herkes?
Hayır.
Ben tam bakamadım. Baştan başlayalım.
Tamam.
Bir kere daha.
Ben vampirim.
Ben ben vampir değilim.
Ben vampirim.
Az önce değilim dedi.
Kim vampir?
Evet, şu anda hadi başlayın kritiğe.
Hadi. Ben bir şey söyleyeyim mi? İlk, ilk oyunda vampir değilim dedi Rüya.
Efe gözlerime bak.
Sonra vampirim dedi.
Hı hı.
Bence o yüzden Rüya vampir.
Rüya vampir.
Rüya vampir mi?
Sen de mi Rüya vampir diyorsun?
Ben de vampir.
Rüya sence kim vampir? Gerçek.
Bilmiyorum. Belki ben,
Bak kendi çünkü. Çünkü
Ben de vampir.
belki siz. Sen?
Ben ben Efe'nin gördüm Efe'nin kartını vampir.
Ben de vampir. Ben de.
Vampir.
Nereden gördün?
Görmedim.
Nereden gördün?
Bilmiyorum. Biz seçerken açtı gördüm.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Bu senin kartın Emir.
Ben vampirim.
Tamam, son oylama.
Evet.
Ben de vampirim.
Artık gerçek oylamaya
Belki ben.
Ben de
geçelim mi?
Gerçek oylamaya geçelim hadi.
O zaman Rüzgar'la Emir'e de soruyorum. Rüz, Rüz, Rüzgar, Rüyür, Rüyür, Rüzgar. Sence vampir kim?
vampir. Ben.
<laughs>
Ben de ben.
Köylü olduğu yüzde bin.
Va, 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 va.
Sence vampir kim?
Ben mi? Rüya mı? Başak teyzem mi?
Ben mi?
Ben.
Onlar hepsi kendilerine vampir.
<laughs>
Anne gözümün içine bak.
Aa ben
Baktım.
Dedi, beni seçti. Ben dedim ya kendime.
Öyle mi?
Efe demiyor.
Efe mi vampir sence Emir?
ben.
Ha vampir.
Hayır ben.
Efe, sence vampir kim?
Kim?
Aynı oyda mısın? Ben de aynı oydayım.
Ben. Ben de vampir.
Rüya'nın vampir olduğunu düşünüyorum.
Ben bu.
Rüya sen kim, sence kim vampir?
İkinizden de olabilirim.
Oh.
Ya ben ya siz.
Go.
Ya ben ya siz diyor. Kesinlikle Rüya vampir.
Rüya.
Aç kartını.
Arkadaşlar bir saniye açmadan önce siz de tahmin edin, şu anda yorumlarda yazmanızı istiyorum.
Vampir geliyor.
Vampir Kökten.
Vampiri korudum işte.
Başak teyzem vampir.
O zaman.
O zaman.
Başak teyzem vampir. Başak teyzem vampirdi.
Ben de vampirim.
<laughs> Bu
Yes yes
Siyah üstüyle tam bir
vampir.
yes.
Drakula.
Kon Kontes Dracula ben. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya ben artık Efe yerde var oynayalım.
Şimdi yerde lav var zamanı. Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bir kere daha mı şey yapalım?
Ya hemen neden bitirdik?
Tamam, bir kere daha Rüzgar ve Emir'le beraber yapıyoruz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız eğer
Hadi anne, bu sefer ben de
Ya ben benim.
Ah!
<laughs> Videoyu bitiremiyoruz.
konuşamıyorum.
Benim kardeşim.
Video bitim. Bu tarz bu tarz
Videoyu bitiremiyoruz.
Benim kardeşim.
videoların devamı için yorum yazın, olur mu? Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ne yapıyorsun burada?
Silahtan saklanıyorum. Su tabancasıyla bana sıkacak.
Neden?
Elime geleni sıkarım. Elime geleni sıkarım.
Dur! Sakin ol. Bu action'lı işleri aşağıda yapalım.
Tamam.
Kim benimle aşağıda mahalle maçı yapar?
Ben.
Ben, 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 ben.
Ama silahla.
En istediğim ben.
Piu piu piu.
Rüya çok ıslattın, dur.
Bana.
Mahalle maçına var mısınız benimle?
Evet.
Haydi topumuzu alalım aşağı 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 aşağı. Eyvah, şimdi Rüzgar aldı eline suyu. Suyu yapacak bir şey yok. Öncelikle burayı böyle bırakıyor muyuz?
Bırakmıyoruz.
Hayır. beş dakika veriyorum size. Hızlıca toplayın. Çabuk burayı topluyoruz. Rüzgar mahalle maçına geleceksen burayı toplaman lazım. Emir aferin sana.
Madem.
Bunu ver mahalle maçı için.
Vermeyeceğim.
Aferin Emir sana. Allah.
Çiu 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 çiu.
Tamam mı, topladık mı?
Ama sonra topu bulalım bir.
Herkes arkasını dönsün kapının önüne. Yürüyün. Yürü Emir.
Ya telefon oynayalım mı?
Yürü Rüzgar.
Lütfen.
Aşağıda bakarız mahalle maçından sonra.
Topu bulalım topu.
Ne oldu?
Anne, ben de spor ayakkabısı falan yok. Ben sandalet terlikle nasıl oynayayım?
Olduğu kadar ben de terlikleneceğim. Sıkıntı yok ya.
Ben kramponla ineceğim.
Plaj futbolu gibi düşün.
Ben
Bekle hadi.
bunu gideceğim.
Hangisini istiyorsan. Ben de asansörü çağırayım. Kapıyı kapatalım ama çok sessiz.
Rüzgar uçuyor artık. Minik melek uçuyor.
Belin ağrır. Koy Allah'ım, kudurdular. Yürüyün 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 beni bekleyin. Bir yürüyün yürüyün beni bekleyin.
Ha, bas al bas al.
Bas Allah aşkına sen bas ha.
Allah aşkına ya.
Emir gel Emir neden gelmiyor?
Biraz burnu akıyor.
Biraz burnu akıyor, birazcık.
Dörde dört mü yapacağız?
İkiye iki yapacağız.
Ha, iki iki mi?
Evet.
Ben Efe'yleyim.
Bence ben, bence ben tek olayım.
Bence de Efe ile Rüya, Rüzgar'la ben. Benim yapabileceklerimi inan bilmiyorsun.
Annem iyisi her günü futbolla geçirdi.
Bence bir şey diyeceğim.
Kızlar versus erkekler.
Kızlar.
Rüzgar benden olsun.
Olur.
Rüzgar.
Ben kaleci oldum.
Şimdi kim kimiz?
Ben Nadal.
Ben, ben Rüzgar.
Sen Ronaldo musun?
Ben Rüya ile olmak istiyorum da.
Bakayım sen kimsin bugün?
Messi.
Messi ile Ronaldo'yu aynı takıma koydum ya, ölsem de gam yemem artık.
<laughs>
Koşuyorlar. Kızlar erkekler mi yapacağız Rüya?
Yeah.
Rüya bana çok da güvenme anneciğim ya. Çok da çok uzun zamandır da hallederiz.
Keşke yanımda Rüzgar olsaydı.
Keşke yanında baban olsaydı. Kale neresi?
Ben, ben belirleyeyim mi?
Şu iki şeyin arası olsun mu kale?
Anne kim kimiz?
Hadi Rüzgar, topu ayağınla sür. Eline tutma. Sür ayağınla. Devam et. Isınma hareketleri. Rüzgar nereye nereye? Topun...
Sen orta saha oyuncusun. Ben kaleyi tutuyorum.
Kalemiz yok. Bir dakika ya, bir dakika.
Rüzgar buraya.
Sayı olarak çok azız. O yüzden değiştiriyorum. Gol atan, gol atan kaleye.
Hayır.
İlk kaleye kim geçmek ister?
Ben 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 ben.
Koş. Şimdi kim gol atarsa o kaleye geçecek, tamam mı? Geç, şurası kale. Geç sol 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 sol.
Bizden olsun çünkü Rüzgar kaleci.
Bizden değil, gol atan kaleye, herkes bireysel, tamam mı? Anlaştık mı?
Herkes tek diyor.
Efe at topu, başla kendin. Herkes bireysel ama isteyen şey yapabilir. Gönder bana. Gol! Ve Efe kalede.
Ya Efe kaledeyse sıkıntı.
Vallahi iyi mi kaleciliğin?
Hayır. Rüzgar sıra bende.
Hayır, öyle bir şey yok. Aldım.
Ya anne.
<laughs> Allah, faul var burada, tutuyorsun. Allah vallahi aldı topu. Ve ellemek yok.
Hayır el yok.
Eline kontrol edemezsin. Ve Rüya. Ve Efe tuttu. Efe tuttu.
Sen ben, ben böyle orta saha maçı yapmaya alışık değilim. Şimdi teker teker.
Penaltı atışı mı yapalım?
Hayır ben.
Hayır. Efe'ye gol atabilirsen kaleye geçersin artık. Gönder Efe, kime gelecek bakalım top.
Patladı mı? Havası indi.
Top patladı, eyvah, bakayım.
Evet havası inmemiş mi?
Ay evet, top patladı. Tüh, mahalle maçımız yarım kaldı.
Ha yok yok devam devam.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır. Şişleri oynuyorum ben.
İnmiş topla oynayacağız galiba, ne dersiniz? Yapacak bir şey yok, top patladı.